Sus! Sus, yalan söyleme bana. Bir kere olsun gerçeği söyle.
Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim.
Sen bana hep yalan söyledin. Bana yalan söyleye söyleye o herife gittin.
Mehmet yalvarırım. Senden tek bir şey istiyorum. Öldü dediler. Sadece tek bir şey istedim. Seni son bir kez görmeyi, sana dokunmayı. Ben senden gitmedim Mehmet.
Bu can seninle doğdu, gel öldürme yar beni. Gülmüyor yüzüm, çaresizce bıraktın beni. Şimdi söyle serseri, bu serseri ben, söyle serseri. Ne geliyorsa anlat, dinlesinler seni. Ben bir yar dedim, yarar dedim ve sen zarar dedin. Harbiden ziyan ettin, bu ömrümü sen tükettin. Yoruldu parmaklarım bu sayfalarla düşmanım. Adın dolandığında dilime sayfalarca karaladım. İntikam değil seninle ittifak istemiştim. İlle de sen dedim, ufak sebepler istememiştim. Çalar saatin sesiyle uyandım aniden. Çalar kapımı bekledim, çalmadın neden? Atar damarda teklemeler, vücut fonksiyon zayıf. Sinyaller bir gitti, bu genç yaşımda küstüm. Birçok kez içip kustum, hayata düşman oldum. Ne olacak sonum? Gel de güldür Allah aşkına, hiç pişman olmazsın. Son bir kez sarılsam yanımdan ayrılamazsın. Gitme kal gülüm, bu bestelerim yoruldu. Dinliyor mu, duydun mu? Gırtlağım mahvoldu. Ben bir yar dedim, yarar dedim ve sen zarar dedin. Harbiden ziyan ettin, bu ömrümü sen tükettin. Yoruldu parmaklarım bu sayfalarla düşmanım. Adın dolandığında dilime sayfalarca karaladım.